Değerli konuklarımız, hoş geldiniz. Neredeyse bir asırlık bir ömrün manevi meyveleri olan Lütfü Filiz ilahilerini onun huzurunda seslendirebiliyor olmak bizim için çok büyük bir mutluluk ve bahtiyarlık. Bu konseri yaklaşık 91 senesinde yaptığımız yine Lütfü Filiz ilahileri olarak yayınlanan CD'de yer alan eserlerin ilk kez seslendirmesi olarak sizlere sunacağız. Ben teşriflerinizden dolayı sizlere ve bu gönül birliğiyle bu programı birlikte hazırladığımız değerli müzisyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler.
Sensin Allah'ım, yok iştibahım, sinede şahım, Sübhanım Allah. Dilde irfanım, sırda sübhanım, nur imanım, Rahmanım Allah. Ey keremkani, nimetin gani, canların canı, cananım Allah. Rahmetin boldur, gönlümü doldur, bu fani kuldur, sultanım Allah.